Magnezyum elementi insan vücudunda 400 çeşit enzimin oluşmasında 600 kimyasal reaksiyonda rol oynar. Çok çok önemli. Magnezyum kadar önemli element neredeyse yok gibi o kadar önemli çok önemli. Magnezyum eksikliği yanlış beslenmekten, alkol kullanmaktan, sigara kullanmaktan, asitli içecekler, hazır gıda tüketmekten kaynaklanır. Günümüzde o zaman abur cubur böyle fast food tarzı beslenenler, asitli içecek içenler magnezyum eksikliği var demek. Magnezyum azalırsa ne olur? Hemen kalsiyum yükselir. Magnezyum azalırsa kalsiyum yükselir. Kalsiyum yükselirse ne olur? Kalsiyum yükselirse hayat zehir olur. Tabii ki burada kimyasal ilaçlar daha tehlikeli. Antibiyotik kullanmak kortizon, diüretikler, idrar söktürücüler, kalp damar rahatsızlığına kullanılan bu anti eritmik, kalp yetmezliği için kullanılan ilaçlar vesaire vesaire bir sürü kimyasallar da magnezyumu yok eder. Magnezyumun azalması kalsiyumun çoğalması demek. Kalsiyum çoğalırsa ne olur? Damarlar kireçlenir, sinirler kireçlenir, eklemler kireçlenir. Romatizma hastalıkları ortaya çıkar. kut hastalığı ortaya çıkar. Bağırsaklarda kalsiyum çoğalırsa bağırsaklar nedeniyle kabızlık sorunu ortaya çıkar. Beynin fonksiyonlarını bozar kalsiyum yükselirse. Kalp damar rahatsızları tetikler. Damarların iç üzerinde bir Alman doktor damarlarda kemikleşme diyor. Kemikleşme yani kireçlenme damarları kemik gibi yapar demek istiyor yani. Fonksiyonunu bozar. Yüksek tansiyonu tetikler. Magnezyum azalırsa kalsiyum yükselir, kalsiyum yükselirse tansiyon hastalığı ortaya çıkar. Yüksek tansiyon, kalp hastalar ortaya çıkar. Kimi erimesi başlar. Magnezyum azaldı mı denge bozulur. Kalsiyum, magnezyum. Bayanlarda adet anormallikleri ortaya çıkar. Adet öncesi ağrılar, sancılar, premestre sendrom dediğimiz ağrılar, sancılar, kramplar daha yoğun. Gençlerde, çocuklarda hiperaktivite, dikkat dağınıklığı, dikkat eksikliği, D, A, D, H, -D bir hastalık ortaya çıkar. Yani dikkat dağınıklığı ve hiperaktivite ettiler sorunu ortaya çıkar. Kabız sorunu ortaya çıkar. Kabız olur kişi sabah akşam lavman yapmak zorunda kalır. <laughs> lavman da çare değil. Çünkü kabız olduğu zaman kişi atamadığı zaman defaceti kana karışan zehir beyni bozar. Yani bunların hepsi neymiş? Magnezyum eksikliği. Evet. Magnezyum eksikliği çok çok büyük bir tehlike insan hayatı için. Bununla ilgili birçok çalışma yapılmış. Mesela ta 1920 yılında yapılan bir araştırmada 8894 kişi üzerinde yapılan bir çalışmada magnezyumun dopamin oranını artırdı. Beynin salgılanmış olduğu hormonları ve yani kalitesini artırır. Dopamin oranını artırdı. Depresyonu önlediği. Aynı antidepresan gibi etki yapıyor. Ama yan etkisi yok. Antidepresan gibi kimyasal tehlikeli değil. Aynı antidepresan gibi etki yapar ama antidepresan kullandım adam ne olur? Erkekler kullandığımı zamanla cinselliği gider biter. Çok tehlikeli. Buraya bir genç gelmişti birkaç yıl önce. Oturmuş ağlıyor. Ne olur dedim. Eşim beni evden kovdu. Kız kardeşimden farkın yok diyor. Niye öyle dedi? Cinselliğin bittiği hormonlar bittiği için. Niye bitti? Adam da te yani ağzından zorla çıkarıyor. İş yerimi kaybettim. Psikolojim bozuldu. Antidepresan kullandım. Hormonların Hormonlarım bitti. Doktora git Doktora gittim. Ne dedi? Bana mı sorun dedi. Bu cevap mı yani? He, sorun yok tedavi ederiz dedim. Çoban çökerten seti kullandı. Hormonları düzeldi. Sarı kanseron kullandı. Depresyondan kurtuldu. Şimdi tabi bu magnezyum eksikliği. Yanlış beslenme, abur cubur gıdalar. Gıda denmez zaten bu fast food tarzı beslenme. Kola ve diğer asitli içecekler içme. Kimyasal ilaç kullanma. Ömür boyu mide koruyucu Ya mide koruyucu dediğiniz şey zaten bağırsadaki mantarı tetikliyor. Mide koruyucuymuş. Mide koruyucu. Ömür boyu mide koruyucu. Veya bazıları ömür boyu kan sulandırıcı. Kan sulandırıcı. Ömür boyu kullanılır mı? Kan kullanırsan kemik iliği bozulur. Karaciğer bozulur. Bağırsaklar bozulur. Beyin bozulur. Hepsi bozulur. Bütün sistem tüker. Kan sulandırıcı ömür boyu kullanılır mı? Tansiyon yap. Ömür boyu tansiyon yap. Magnezyum malat. Aynı zamanda psikolojik ruh hali bozuk olan 8894 hasta üzerinde denenmiş dopamin oranını artırdığı kişiyi mutluluk veren hormon. Dopamin azalırsa Parkinson, Alzheimer bir sürü hastalık ortaya çıkar. Kan şekerini düzenlediğin, insülin direnci yani insülin var ama karaciğerle kaslar bu insülini kullanamıyor. İnsülin direncini kırdığı normal diyabetin tedavisinde rol oynadığı belgelenmiştir. hasta üzerinde denenmiştir. Kan şekerini düzenlediği. hemoglobin A1C'yi düzenlediği belge, klinik arasması var. Eksersiz sırasında böyle futbolcular, veleybolcular, karate, tekvando vesaire aşırı efor harcıyorlar. Efor harcayan voleybolcular üzerinde araştırma yapılmış enerji takviye ediyor Magnezyum vücut içerisinde mitokondrinde adenizin trifosfat enerji üreten adenizin trifosfatın çalışmasında rol oynuyor. DNA, RNA yüze yenilenmesinde rol oynuyor. Evet erkeklerde ve kadınlarda cinsiyetle ilgili, cinsellikle ilgili hormonlarda rol oynuyor. En önemlisi de bana göre tansiyonla ilgili. Damarların içerisinde kalsiyum yoğunlaşması tansiyonu tetikliyor. Ne yapıyor? Burada kireci çözerek yüksek tansiyonda oluşmasını önlüyor. Migrene baş ağrısına iyi geliyor migren ve baş ağrısı rastlarına iyi geliyor. Evet şimdi birçok magnezyum türü var en iyisi nedir? Vatandaş duyuyor magnezyum glisenat, magnezyum taurit, magnezyum taurat magnezyum sitrat, magnezyum sulfat, İngiliz tuzu İngiliz tuzu, magnezyum sulfat haricinde birçok mineral de içerir. Yani saf değil. O nedenle İngiliz tuzu kullandığında ishal yapar. Sabra kesesinde taş olanlar ama 6-7 milimden küçük olacak. Sabra kesesinde taşın dökülmesinde rol oynar İngiliz tuzu. İngiliz tuzundaki magnezyum sulfat emilimi zor bağırsaktan ishal yapar atar dışarı vücut. Yani emilerek kana karışması, karaciğere gelmesi, karaciğer bunu değerlendirmesi zor. Bağırsaklar için, kabızlık için iyidir. Sağlıklı kesinlikle taşın dökülmesi, temizlenmesi için iyidir. Ama emilerek kana karışması. En iyi magnezyum emilebilen magnezyum malat. Antidepresan gibi etki yapar. Yüksek tansiyona iyi gelir. Hücrelerin içerisinde DNA, RNA tamiratında, dönüşümde, değişiminde rol oynar. Beyinde kas gevşeticidir. Efendim beyin ve sinir sistemine etki yapar. nörotransmitter üretiminde kullanılır. nörotransmitter beyin birçok hormon ve hormon substance nörotransmitter üretir serotonin, onun noralar dopamin kulotsamat melatonin prolamin vesaire Bunların nörotransmitter üretiminde olanı, rol oynar, diyabette rol oynar, tansiyonda rol oynar. Yani 400 çeşit enzimin oluşmasında rol oynar. O nedenle magnezyum hiçbir şeye benzemez. Çok çok önemli. Ama günümüzde zepseden özellikle yeşil yapraklı zepselerden, bakliyattan, kuru çerezlerden gerektiği kadar vatandaş alamıyor bunu. Tarımda kullanılan kimyasallar ne yapıyor? Magnezyumu yok ediyor. Bu nedenle günümüzde magnezyum gıdalardan çok az alınıyor. Yani Eskisine oranı 50 yıl önceki %25, 30 daha az magnezyum alıyor insan bu dağlardan. Bir de bir de yanlış besleniyorsan, böyle hazır Amerikan usulü fast food. Cips, telefon, kek, gofret falan filan abur cubur tüketiyorsa, alkol kullanıyorsa, sigara içiyorsa, bir de tabii ki aşırı böyle kimyasal ilaç, düzenli kimyasal ilaç kullanıyorsa o zaman magnezyum oranı iyice düşüyor. İnsan vücudundaki magnezyum eksiliğinin tespiti çok zor. Çünkü insan vücudundaki magnezyumun yüzde biri kanda yani serum kısmında yüzde biri arttı mı azaldı mı orada pek şey olmuyor. Anlaşılmıyor. Hücrenin içindeki magnezyumun anlaşılması gerekir. Yani doktor kanına baktı, aa magnezyum yetersizliği yok, no. Normal. Çünkü o yüzde biri takviye etmek için organlarda veya diğer bölümlerde hazır magnezyum azaldığında hemen kana karışır. O nedenle kandaki magnezyum oranı kan halinde çıkmaz. Hücre içerisinde magnezyuma bakmak gerekir. Yeni yeni Avrupa'da, Amerika'da bunu yapıyorlar. Evet, magnezyum, CRP araştırma yapılmış enfeksiyon hastalıklarında. CRP yükseliyorsa magnezyum düşük demektir. Bağışıklık sistemi düşüyor çünkü. Magnezyum olmadan bağışıklık sistemi çöküyor. CRP yükseliyor yani enfeksiyonal hastalıklar çocuklarda araştırma yapılmış bununla ilgili kronik inflamasyon çocuklarda yetişkinlerde yaşlarda obezite İnsan vücudu yeterli magnezyum almazsa obezite sorunu ortaya çıkıyor. Kilo problemi, kilo alıyor, kilo veremiyor. Ne kullansa? Ne kullansa kilo alıyor, kilo veremiyor. Bu da magnezyum eksikliğine kaynaklanıyor. Magnezyum ne yapıyor? Kilo soru olanlar için magnezyum ideal. Kullandığı zaman yavaş yavaş kilo sorunu da aşar. Tabii ki kilo sorunu var mı, başka sorunlar var mı bilmek lazım. Evet, magnezyumla ilgili çok güzel çalışmalar var. Burada özellikle de Avrupa'da, Amerika'da. Evet, kaslar için çok önemli kemikler için, sinir sistemi için. Azlığı beyin fonksiyonlarını bozar, kemikleri bozar, kasların fonksiyonunu bozar, halsizlik, dermatik, yorgunluk yapar, bağışık sistemi çöker, kalp ritmi bozulur, tansiyon yükselir, durduramazsın tansiyonu, magnezyum eksikliği. Tansiyon fırlar, bağırsak çöker, kabızlık sorunu yaşar, kan şekeri bozulur, diyabet hastalarını tetikler, kalp rahatsızları, ritim bozuklukları. Yani o kadar böbrekle de zarar verir. Burada sayısız alerjik hastalıkları, birçok rahatsızlık ortaya çıkar. Sinirsel kaygı, endişe ortaya çıkar. Depresyon, adet öncesi ağrılar, sancılar, sırt ağrısı, kabızlık, kas ağrıları, bel, omuz, sırt ağrıları, hiperak çocuklarda hiperaktivite, aşırı dikkat eksikliği, aşırı hiperaktif olma, baş ağrısı, migren sorunu ortaya çıkar. Kron hastalığı, kas safiyeti, kramp, huzursuz bacak sendromu, kronik ürtiker. yani hastalıkların çoğunu magnezyum eksikliğine kaynaklanıp saymakla bitmez. Şimdi en ideal magnezyum, magnezyum malat. Malat elmadaki malik asit ve magnezyumun birleşmesinden meydana gelir. İkisi de insan vücudu için çok çok önemli. Magnezyum malat. Elmadaki malik ile magnezyumun birleşmiş hali. İnsan hayatı için ikisi de çok çok değerli. Bütün sistem için. Magnezyum. Bu magnezyum elementi şu saf hali. Atom numarası 12. 3. periyotta 2. sırada yer alır. Magnezyumun atom ağırlığı 24. 3 vesaire birçok şeyde rol alır. Magnezyumu unutmayalım. Özellikle de hazır gıda tüketenler, alkol kullananlar, sigara içenler, kimyasal ilaç kullananlar. bunlarda da magnezyum eksikliği olup Magnezyum eksikliği şeker hastalığını, tansiyonu, kabızlığı, obeziteyi, akıl ezgenin psikolojik sorunları, panik atak, depresyonu vesaire vesaire birçok hastalığı tetikler. Neden kaynaklandığını insan bilmeyebilir. Çünkü kandan, kan talinden anlaşılmaz. Anlaşılmadığı için sende magnezyum eksikliği yoktur doktor göndeririz. Magnezyum içerisinde en etkilişi en iyisi magnezyum malat. Tansiyon ilaçlarından daha etkili. Tansiyonunuz varsa doktora gidersiniz. Doktorunuz tansiyonun sebebini araştırmadan tansiyon hapı yazar. Düzenli tansiyon hapı kullanırsan dün buraya aa, Almanya'dan 3 kişi geldi. Adamın dialize giriyor. Böbrekleri iflas noktasına gelmiş. Kreatini 11.2 fırlamış gitmiş. Sebebi ne dedim? Tansiyon hapı kullanıyormuş yıllardır. Böbrekleri iflas etmiş. Diyalize giriyor. Böbrekleri kurtarabilir miyiz? Ya 11.2 nasıl kurtaracak? Nasıl kurtaracak? Hadi söyle. Hikaye deneyelim. Faydası olursa. Devam edersin. Faydası olmazsa. Böbreklerinde kis varmış. Belki kis elinci düzelebilir. İki ay deneyelim dedim. Yani zor bir iş. Kimyasa ilaç kullanmadıkça kişi böbrekler kolay kolay bozulmaz. Tansiyon hapları özellikle böbrekleri iflasa sürükler. Yani. Şimdi bu magnezyum mala yani Epsom's Alt İngiliz tuzu. Safra kesen taş varsa, çamur varsa, taşlar büyük değilse, büyükse 6-7 milimden o zaman şah dereceti gerekir. Büyük değilse, büyükse şah, büyükse şah dereceti, büyük değilse İngiliz tuzu kullanın Sonra kesinlikle taşı, çamuru temizler. Sonra kesinlikle neden taş oluşur? Bağırsaktan gelen zehir, karaciğeri zehirler. Karaciğeri zehirler ise kolesterol, çamura dönüşür, taşa dönüşür. Bazıları, aa sonra kesinlikle taş var ameliyat olacağım. Ameliyat oldu mu? Sadece oradan basit bir şey kes al. Bağda bahçede üzüm toplamıyorsun ki <laughs> kes al hadi. Bir sakın kes şuradan. Öyle bir şey değil yani. Böyle çok önemli bir organ. Üzümsüz bir şey değil. Sürekli oradan akıntı olacak bağırsağa. Sistem çökecek. Neyse yani çok kolay bir şey ameliyatta hemen alırız kolay. Öyle bir lüzumsuz bir organ var mı insan vücudunda? Evet, işte. Oysa burada İngiliz tuzu var. Çok basit. Kullanıyorsun. iki çorba kaşığı. Bir bardak suyla karıştırıyorsun ılık suyla. içiyorsun 15 dakika sonra iki çorba kaşığı. Zeytinyağı iki çorba kaşığı. Limon suyu. yoğunda yapabilirsin. Yarım su bardağı zeytinyağı, yarım su bardağı limon suyu. Karıştırıp içersen ishal yapar. Şimdi bir defa da düşmeyebilir taş kişiye göre değişir bazısı 5 defa kullanması gerekir akşam yemeğinden önce veya sabah kahvaltıdan önce bazısı 5 defada taş düşürebilir bazısı 7-8 defa 7-8 belli olmaz ne zaman düşecek onun için 10 on defa kullanılabilir yani yani bir defa da düşmeyebilir o nedenle taş olanların şayet taş küçükse taş büyükse şah dere kullanmak gerekir şah dere. taş büyükse yavaş yavaş eritir eee, temizler vatandaşta keratokonos gözündeki göz bebeği dışarı doğru fırlar gibi olmuş Çift sivri konus hastalığı. Biri 3 diğeri 7. Ee, babası zaten bizim ürünler alıyor beyefendiler. Oğluna yaban mersini setini tavsiye etmiş. 6 hafta sonra doktora gidiyor. Aa göz değerlerindeki konus değerleri. Biri 3'ten 5'e diğeri 7'den 9.5'a yükselmiş. Değerleri düzelmiş. Şimdi hala kullanıyor korkusundan. Bayağı oldu. Stabil hale gelmiş. Tehlikeli ameliyat da yok yani. konus tehlikeli bir şey. Doktoruna sormuş demiş ki Doktoruna muayene gittin de göz doktoru. Gözlerindeki değer düzelmiş. Nasıl oldu? Ya bir şey söyleyeceğim ama kızarsınız, belki kızarsınız diye söylemiyorum. Söyle söyledim. Gökçek'ten ürünler kullanıyorum demiş. Gökçek'te. Yaban Mersin. Ha şu bizim İbrahim bizim bir doktor. Anlamadım demiş. Ya ondan ben de ürünler kullanıyorum. Demiş. <laughs> doktor. Koloidal gümüş, ormus gümüş vesaire kullanıyorum. Umukalı abu vesaire. Grip olmuyorum Ben de onun ürünüm. çok iyi bir insan kullan demiş. Ama ben söylediğimi söylemem. Ben demiş şey söyleme. Tabipler Birliği'nden fırça yemeyelim demiş. Tabipler Birliği bir doktorun bunu ürünlere tavsiye ettiğini duysa adamın diploması gider. Evet. Yaban Mersin'i dünyada göz için en etkili bitkilerden birisidir. Yaban Mersin'e ilgili klinik arasması yapan Leonoros 1600 yıllarında araştırma yapmış. Weinman 1742'de yapmış olduğu araştırmalarda gözü güçlendirdiği, beslediği, böbrek ve mesane iyi geldi, birçok rahatsızlığa işale iyi geldi, kanlı ishale iyi geldi, dizantere iyi geldi. 20 yıl güzel çalışma yapmış. Paris Üniversitesi Fakültesi'nde Profesör Doktor Robert Benefica, Profesör Michel Robert yapmış olduğu araştırmalarda retinadaki deformasyona karşı retinada delinme, çökme, çökmesine karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Özellikle özellikle diyabet hastalarında rekenada sorunlar oluyor iyileştirdiği çalışmalar belirlemiştir Profesör Doktor Huisman şeker hastaları nedeniyle retina bozukluklarını tedavi etmiştir Fürstenbruck hava kuvvetleri Almanya'da burada pilotlara yaban mersiniyle ile sorunlu olanlara yardımcı olmuşlar Amerika Birleşik Devletleri'nde yaban mersiniyle birçok tedavi denemeleri yapılmıştır. Işığa karşı duyarlılık, aydınlık ve karanlık uyumu, kılca damarlarda kan dolaşımı, gözün, gece körlüğü, sarı nokta hastaları, retinada deformasyonu, makula dejenerasyonu, katarak birçok hastalığa karşı iyi geldi. Yaban mevsimle ilgili detaylı bilgi isteyenler neye bakabilir? Bakmese bakabilir. Latincesi. VASCULUM mirtulos, Atincesi. Atincesine girdiğinizde Vaskilum mirtulus yazarsanız ne çıkıyor? 709 klinik araştırması var dünya çapında. Baskülün, mürtüsün bazıları yaprağını kullanıyor bazıları ama genellikle meyvesi kullanılır. Gözdeki rahatsızlar için, retina rahatsızlığı için, katarak için, sarı nokta hastalığı için genellikle yaban mersin meyvesi kullanılır. Nadiren yaprağında kullanılanlar var. Birçok klinik araştırması var. Detaylı bilgi isteyenler BAPMES'e bakabilir. Afrika sardunyası biliyorsunuz Afrika sardunyası Afrika. Pelargonium cidiodes, Pelargonium reniforme denen Afrika sardunyasının türleri var. Afrika sardunyası 1050 çeşidi var. Afrika sardunyasının Almanya'nın batısında aradım aradım. Hanover, Hamburg, Kuteslo, Almanya'nın kuzeyindeki botanik bahçeleri gezdim bulamadım. Güneyine indim Heidelberg falan. Bir günde 1900 kilometre yol yaptım bir bitki fotoğrafı çekmek için. Bulamadım. Bu bitkinin fotoğrafı çıkmış. Sonra Dresden'de doğal mayala botanik bahçede varmış. Müdüre dedim ki gelip arayabilir miyim, görebilir miyim, fotoğraf çekebilir miyim? Tabii gel dedim. Sabah 7'de oradaydım. Müdür dedi ki çok enteresan, şaka yapıyoruz demiştik dedi. Gerçekten gelmişsin. Evet bu benim şimdi Özel bir kimlik verildi. Bütün botanik bahçedeki bitkilerin fotoğrafını çektim. Herkesin giremeyeceği yerlere girip çıktım. Ha burada İstanbul Üniversitesi'nin bir botanik bahçesi vardı. Onu da kaldırmışlar. Oraya gittim, orada botanik bitki fotoğrafı çekmek için para istediler. <laughs> Adamlar Almanya'da yardımcı oluyor, kimlik veriyor, her yere git geç gör diyor. Türkiye'de botanik bahçeye gidiyorum. Önce para ödeyeceksin her bitki başına diyor. Sonra ne yaptılar? Okus bokus ettiler. Adamlar botanik bahçeyi kaldırdı. Nereye kaldırdıkları belli değil. Ne oldu belli değil. Bir botanik bahçe vardı. Ona da yediler, yuttular. kayboldu. Nerede bu botanik bahçe diyorum kimse bilmiyor. Türkiye'ye bak, Almanya'ya bak. Arada ne kadar fark var. Elin adamı yardımcı oluyor. Bizim adamımız önce para ödeyecek. Lan ne parası? Fotoğraf çıkacak ya. Şurada bir botanik bahçe var. ismi lazım değil. Yani herkes patişah, kapıcısı, güvenlikçisi, müdürü. Yok oraya giremezsin, yok şunu yapamazsın, yok bunu yapamazsın. Bizim insanımız vatandaşa işkence etmek için var. Alman adam diyor ki yeter ki araştır. Her türlü imkanı sunuyor. Frankfurt Üniversitesi Botanik Bahçesi müdürü bana bir özel bir kimlik kartı verdi. Dedi ki çalışan elemanların giremediği yerlere dahi gir. Yeter ki fotoğraf çek araştır. Her türlü imkan bizden. Elim adamı ya. Ama bizde İzmir Üniversitesi Botanik Bahçesi'ne gittim. 30 kişi çalışıyor. İşi bir bir tane bilen yok. Bir tane mühendis var. Kazıncağız ortada kaldı. Kahvaltıya gittiler kayboldu. 30 kişi yok. Kuyuya çalışıyorlar. Bu memleket böyle. Lüzumsuz adamlar dolu hep iş yerlerinde. Amcası, dayısı, teyzesi onun bunu yardımıyla girmiş işe. Kimse çalışmıyor. Herkes kaytarmayı bir sanat haline getirmiş. Ondan sonra da maaş zamanı maaş istiyor. Helal değil ki. Helal değil. Çalışmadan yan gelip yatarak maaş almak helal değil. Rızık değil bu Allah. Yani öyle rızık olmaz. Elim adamı Almanya'da Frankfurt Üniversitesi'nde 30 tane çalışanı var. Lavaboya gitmek için beş dakika dakika izin istiyorum. Herkes ar gibi çalışıyor. İzmir, Ege Üniversitesi'nde botanik bahçesi var. Şimdi bilmiyorum nasıl 30 yıl önce gitmiştim. Bir tane çalışan herkes arazi oluyor. Bizde 30 tane çalışan var. Bir tane çalışan arazi oluyor. Orada bir tanesi arazi olmuyor. Herkes işini yapıyor. ata boş boş laf la galoga hoş da herkes yukarıdan başka gelen oluyor. Evet bu Afrika sardunyası şrubunu ürettik. Umkaloabo diye. Çocuklar ve gençler için sıvı tüketmek isteyenler için, kapsül yutmak istemeyenler için Umkaloabo Zulu dilinde her türlü derde deva demek. Bir İngiliz binbaşı Henry Stevens, Charles Henry Stevens 1897'de burada Güney Afrika'da görev yaparken suatüre yakalanıyor. Bunun hastalığı bize bulaşmasın diye çadırdan götürüyorlar dışarı atıyorlar. Sulu kabilesi alıyor bunu tedavi ediyor. Adam kendine geldiğinde diyor ki ben ölecektim nasıl kendime geldim. Seni şu bitkile tedavi ettik. O oh, çok güzel. Oh, altına elması gerek yok. Bana bu bitkiyi toplayın. Kökünü topluyor, kurutuyor. İngiltere'ye götürüyor. İngiltere'de binlerce hastayı tedavi ediyor. Binlerce. Veremiz dahi. 800 verem hastasını tedavi ediyor. Cenevre'de sonra şikayet ediyorlar. Diyorlar ki bu şarlatan. E bunu cezalandıralım. Tabipler bizi hemen cezalandırıyoruz. Doktor Andre Zeşaga hemen gidip Cenevre'de bunun patentini alıyor. Ondan sonra üretime başlıyor. Akıllı adammış. Patentini almadan iş yapmıyor. Ondan sonra üretime başlıyor. Daha sonra Almanya'da birçok firma bunun üretiyor. Fakat onlar ne yapıyor? 200 yıldır adamların yaptığı şu unkala abunun kökünü kaynatıyorlar, dolduruyorlar, şişeliyorlar, satıyorlar. Ya bu kadar basit mi bu iş? Hop dedim Gökçek var burada ne oluyor? Daha kalitelisin, daha iyisini yaparız dedim. Onlar yerinde sayarken biz takviye yaptık. Bir, Afrika sardunyası ekstraktı. Türkiye'de bazı firmalar yapıyor. Sadece Afrika sardunyası ekstraktı kapsülü veya şeyi yapıyor, biliyor, Paraya bakıyor. Afrika sardunyası ekstraktı 250 mg. Ana sonra ekstraktı. Andız kökü ekstraktı. Nar kabuğu. Nar kabuğu biliyorsunuz punikik asit içerir. Buna B5 vitamini de denir. Punikik asit kansere karşı adaçay ekstraktı içerir, sinilot ekstraktı içerir, kekik ekstraktı içerir, rezene ekstraktı içerir vesaire vesaire. 10 çeşit bitki ekstraktı ile güçlendiriyoruz. Biz güçlendiriyoruz. Nasıl daha etkili hale getiririz diye vatandaş. Avrupalı Amerikan'ın ne yapıyor? Biz bundan nasıl para kazanırız? Para önce kaliteli ürün üret. Evet. Ondan sonra parayı düşün. Önce para diyorlar. Sonra kalite. <laughs> bu Afrika Sardunyası sinüzit, farancit, orta kulak iltihaplanması, geniz eti, büyümesi, iltihaplanması, bronşit, bronşektacı, astım, huah. Bütün bu üst solunum yolları razılığına karşı dünyada en etkili bitki. Kim söylüyor? 1995 yılında 150 8 hasta üzerinde tedavi denemeleri yapılmış. Yaşları 0-12 yaş grubu tedavi edilmiş. 742 çocuk üzerinde 0-12 yaş grubu akut bronşit, sinüzit, nezle, gırtlak iltihaplanması, yutak, gırtlak kapağı iltihaplanması, tarahe, faranjik gibi rahatsızlar tedavi edilmiş. Başarı %98.7 Dünyada böyle bir şey yok yani. Bu kadar eskili. <laughs> Prof. Hayl, Prof. Raytaman, Profesör Doktoru. Bunlar 94 yılında akut ve kronik kulak burun, boğaz, nefes yolları enfeksiyonlarını tedavi etmişler. Bademcik iltihaplanması, sünüzüt, faranjit, bronşit 641 hastaya üzerine tedavi denemesi yapmışlar ve hepsi tedavi olmuş. Profesör Ander 1921 yılında 800 verem hastasını tedavi etmiş. Akut bademcik iltihaplanması, tonzilit bademcik iltihaplanması olan 60 çocuk üzerinde tedavi yapmış, hastaları tedavi edilmiş. Şimdi küçük oğlum çocuk doktor görünce daha kötü oldu zaten. Dedim ki bak çocuk doktoru görünce daha kötü oluyor. Bunun başka bir yolu yok mu? Doktor dedi ki var dedi. Ne? Evde yapabiliriz. İlaç. Viral enfeksiyonla ilaç yok dedi. Buna ilaç yok. Ne var? Tuzlu su. Evde sıcak su da var. Tuz da var. O zaman ben buraya niye geldim dedim. Gelmene gerek yoksa evde yapabilirdiniz. Yapamazsın diye geliyor. Çam yağı, kekik yağı birkaç damla fazla değil. O tuz yağı çok az. Bitkisel eterik yağlar, uçucu yağlar damlattım sıcak suya. Enhalasyon yaptım. Enhalasyon olunca biraz çocuk rahatladı. Ama ben rahatlayamadım. Sabaha kadar uyumadım. Araştırdım. Sabah namazı Namaz kıldım. Afrika sarı Dünyasını gördüm. Bir sürü kitap karıştırdım karıştırdım. Afrika sarı Dünyasını gördüm. Ha tamam. Hemen bir gün sonra eczaneden aldım. Kullanmaya başladım. iki üç gün sonra şap! söyle kurup bitti gitti. Benim bir komşum vardı PKK'lı. Konuşmuyoruz tabii düşman. Adam onun da çocuğu var. 5-6 yaşlarında o da şöyle kurup olmuş. Demiş ki benim çocuk hastalandı. Senin kocan bu işlerle ilgileniyormuş. Bize yardımcı olur mu? Adam PKK'lı olabilir ama çocuğunun suçu yok dedim. Ona da afke sarılması, ekstraktı, damlası verdik. O da iyileşti. Birkaç gün sonra polis geldi. Buradaki adam nerede? Neredeki adam? Senin komşu ne bileyim ben. Ben onunla konuşmuyorum zaten. Ben bunu Dresden'de fotoğraf çektim sonra müdür dedi ki madem çok seviyorsun bu bitki, al sana bir sak Saksı vereyim. Hediye etti. Uçağa binerken havalanda kontrolde polis dedi ki ne bu? Çiçek. Ne var? Çiçek var ne var? Toprak var çiçek var. Saksıda ne oldu? Yok yok inceleyeceğim. İnceledim. İçinde esrar ediyorum olabilir. gözüm <laughs> çok komik şimdi. böyle işlerle uğraşmaz. Neyle uğraşır dedim. Baksalar ki Bir şey yok hadi güle güle.